Merhaba. <laughs> Ben motivasyonunu kaybetmiş bir öğretmenim. Öyle ki motivasyon kelimesini bile düzgün söyleyemiyorum. Birçok cümlemde şunu fark ettim. Artık şey diyorum. Motivasyon. <laughs> Farkında olmadan bilinçsiz bir şekilde. Şimdi ben bu videoyu çekmeye niyetlendim. Dedim YouTube'a koyayım. Belki birileri görür. Belki birilerinin işine yarar. Bu videoyu çekmeye bayağı oldu niyetleneli ama sürekli bir bahane uydurduğumu fark ettim. Mesela şu an şarjım %17. Spordan çıktım. Saçım başım dağınık, makyajım yok. Sahile geldim. Tamam karga. <laughs> Tamam. Çekeceğim bu videoyu. Karga da söylüyor, çek diyor. Neyse sahile geldim. Dedim ki 4 yapraklı yonca bulursam çekeceğim videoyu. Ya milyonlarca yoncanın olduğu bir yerdeydim ve 4 yapraklı yonca bulamadım. Yok. Nasıl buluyorlar abi? Dedim ki sonra bu benim için bahane olamaz. En azından videoyu çekeyim, bir kenarda dursun. Tripodum bile yok. Ağaca yasladım telefonumu. Telefondan çekiyorum bu videoyu. <laughs> Ya sizin de eminim benim gibi olduğu zamanlar olmuştur. Yani motivasyonunuzu kaybettiğiniz dönemler olmuştur. Hayatla ilgili hiçbir şey yapmak istemediğiniz zamanlar olmuştur. Benim için çok yersiz bir zaman. Neden? Çünkü hayatımda birçok şeyi zaten yoluna koyduğum bir dönemdeyim. İşle ilgili olsun. Ha, ilişkiyle ilgili hiçbir zaman <laughs> koyamadım. Orası ayrı konu da. İşle ilgili, hayatımla ilgili birçok şeyi yoluna koyduğum bir dönem ve artık üstüne koymam gereken bir dönem ama olmuyor. Yani bir şeyler hep engel oluyor. Hep tamam şimdi başlayacağım, evet şu an başlıyorum dediğim anda bir şey çıkıyor ortaya. Yani motivasyonum yok. <laughs> Bayağı bildiğiniz motivasyonum yok. Biraz kendimi anlatarak sizinle dertleşmek, sizin de eğer böyle bir sıkıntınız varsa bununla ilgili birazcık konuşmak istedim. Abonem yok çünkü daha ilk videomu çekiyorum ve daha YouTube'a bile yüklemedim bunu. Adımı Beyaz Sayfa koyacağım. Beyaz Sayfam ya da. Çünkü ben sizin benim hayatımda beyaz sayfa olacağınıza, benim de sizin hayatınızda beyaz sayfa olacağıma inanıyorum. Bir beyaz sayfa, yani yeni açılmış bir sayfa, yeni bir gün, yeni bir şans, yeni, yani keşfedilmemiş bir gün olmasına niyet ediyorum diyelim. Böyle tatlış tatlış konuştuğuma bakmayın. İçim gerçekten bayağı şey yani böyle ümitsiz falan. Ama atlatacağız. Sizle atlatacağıma inanıyorum. İnşallah gerçek olur. Öpüyorum sizi. Bu video bugünlük bu kadardı. İnşallah devamı da gelir. Motivasyonumu sağlarsam gelecek inşallah. <laughs> Bye bye. Ay. <laughs> Bir de etrafı göstereyim size bence birazcık. Şöyle bir oyun parkı var. Çok beğendim. Çok güzel değil mi? Burası da sahil.
Suadiye, Caddebostan sahil gibi düşünebiliriz. Evet.